Yazdım her şeyi bestelere, sürdüm yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere, düşmanlar kaldı benim en geride.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Dokuza İstanbul, üç Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Bilirsin bu çocuk dalgın, hep dalgın, hep dalgın, hep dalgın. İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum. Aklımda sorular, çözemiyorum.